Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisinin başrol oyuncusu, yakışıklı, karizmatik, başarılı oyuncusu Alp Navruz'un yeni görüntülerini bir araya toplayarak sizler için yayınlıyorum. Alp Navruz'la Alina Boz'un birlikte fotoları çok sevdiğimiz, sevdiğimiz için bunların fotolarını bir araya toplayarak sizler için yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.